Oo, nihayet teşrif edebildiniz beyefendi. Akşam yatmak yok, sabah kalkmak yok. Oh, ne güzel hayat.
Şengül, hayatım bana ekmek içi şöyle peynir, zeytin, reçel, biraz grevyer, kaşar maşar yapsana. Ben odamdayım.
İçine yumurta da akıtayım mı? Sen seversin. Hem gelişimine de faydası olur.
Harika, harika. Bu benim laptopum değil mi? Ne arıyor burada? Ben sana elini sürmeyeceksin, dokunmayacaksın demedim mi? Bozulur bu. Huzur evine gideyim diye mi yapıyorsun bunu?
Nereden senin laptopun oluyormuş efendim bu? Ha?
Benim.
Eve aldık biz bunu.
Ne münasebet, ne münasebet ya, bu benim laptopum.
Sana almadık ki. Evet. Bırak dedim baba, bırak.
Dedem bütün gece bilgisayarda ne yapıyordu?
Pampa hesabı aldım. Ee, şey yaptım kendime. Şeker çocuk, Şeker çocuk bin dokuz yüz kırk üç.
Harikasın Pampa. Şş, bana bak, kızı ekledin mi?
Eklemez olur muyum ya? Tabii. O da Çatlak Prenses. Çatlak Prenses yani.
Bana bak şimdi, yöntem çok basit abicim. Kızın bütün resimlerini beğeneceksin.
Tamam, be ha, beğeneceğim. Beğeniyorum zaten. Altına da çok güzel çıkmışsın yazacağım.
Tamam abicim. Ha bana bak, öpücük kondurmayı unutma ha.
Ya unutur muyum ya? Öpücük altında gülümseme. Tamam. Ee, hadi.
Dedem kızla ikinci aşamaya geçmişti. Kamerayla konuşma.
Ya ne öyle kat kat giyinmişsin? Adana'da hava sıcak değil mi? Açıl, rahatla biraz. Ha yok, ben onun için demedim. Makyajın akar diye söyledim ben. Hani bozulmasın diye, sıcaktan akar ya. Makyajın yok mu? İnanmıyorum. Makyajsız halim bu. O zaman niye o dudaklar kiraz? Utanmıyorsun değil mi? Yaşını başını almış adam. Ha? Utanmaz. Köleniz miyim ben sizi ya? Niçin böyle bir şey yapıyorsun ya? Zaten kotalı, sınırlı sayıda girebiliyorum ben buna. Ya bitecek diye ödüm kopuyor ya. Terbiyesiz herif benim bu. İşte o kadar.
Satacağım o bilgisayarı. Satacağım. Hacca gideceğim, hac kurallarına bakacağım diye aldırdın bize. Kim bilir nerelere giriyorsun.
Babacığım, bari dizinin üstünde çok kullanma. Uzmanlar kısırlık yapıyor diyorlar.
Ee Pampa, nasıl gidiyor bakalım çatlak prensesle?
Arkadaş, bir muhabbet, bir sevda, bir aşk, bir çetleşme anlatamam sana ya.
Ya bana bak, arkadaşı var mı arkadaşı benim?
Ya bırak şimdi arkadaşını ya. Dün arkadaş bununla bir tartıştık. Bir çocuk bunu eklemiş. İsyankar rapçi bin dokuz yüz kırk diye biri. Abi ben de sigortalar bir attı, şarteller ana. Kim ulan dedim bu isyankar rapçi ha? Kuzenim diyor.
İsyankar rapçi mi?
Ha.
Abi nereden buluyorlar bu isimleri Allah aşkına ya?
Arkadaş bir kasıyorum kendimi, bir yüz vermek yok. Sıfır kral olmuşum. O kadar kasıyor. Bebişkom, Canım, emrin olur. Emrin olur bir tanem.
<laughs> Amma kastım be abicim, ama mahvoldu kız herhalde ha.
Ay bir tanem benim.
Bana bak be, arkadaşı var mı arkadaşı sorsana.
Dur sırası mı şey miyim ben be de. <laughs> ee, kendi kendime öyle.
Afiyet olsun kocacığım.
Kapı. Şengül.
Merhaba. İyi günler. İyi günler, buyurun. Ee, ben Şeker Jojo arıyorum. Burada oturuyormuş. Çatlak Prenses. Kim? Çatlak Prenses, Şeker Jojo arıyorum diyorum. Siz Çatlak Prenses. Evet.
Çatlak Prenses.
Ah,
Çatlak.
Şeker Jojok.
Ya hiç fotoğraflardaki gibi değilsin.
Daha güzelim değil mi?
Ya hakikaten yanıltıcı oluyor ekran ya. Ya sen nesin ya? Nesin sen ya?
Ben artık kaçtım. Sana kaçtım. Seninim. Şeker Jojok.
Ah! Açılın ulan!
Ay.
Hoş geldin, hoş geldin canım.